Yeşil kırmızılı ekibimiz Beylerbeyispor, sezonun devamı için kadro çalışmalarını sürdürüyor. üç sezondur Türkiye Kadınlar birinci Futbol Ligi'nde forma terleten İran Milli Takımı kalecisi Maryam Yekta, yeni sezonda Beylerbeyi formasını giyecek. Tecrübeli kaleci için sportif direktörümüz Onur Başar şunları söyledi.
Beylerbeyi ailesi olarak iki bin yirmi dört yirmi beş sezonun geri kalan kısmında İran Milli Takım kalecisi Maryam Yektaei'ye hoş geldin diliyoruz. Kendisi Türkiye liglerini iyi bilen, geçmişte şampiyonluklar kazanan tecrübeli bir kaleci. Onun tecrübesiyle ve gücüyle takımımızın sezon sonuna kadar daha az gol yiyerek, daha çok maç kazanarak takımımızı zirveye taşıyacağına inanıyoruz. Hem ligde hem kupada Beylerbeyi'nin pes etmek yok, vazgeçmek yok sloganıyla sezon sonuna kadar başarılara imza atacağımıza inanıyoruz. Hoş geldin Maryam.
Beylerbeyi ailesine katılan Maryam Yekta da duygularını şöyle ifade etti.
Büyük Beylerbeyi Kulübü'nde bulunduğum için çok mutluyum. Umarım sezonun geri kalan kısmında çok güzel başarılar elde ederiz ve maksimum puan toplayarak bu sezonu ve kupayı en güzel yerde bitiririz.